Twitter engellemesine sadece bir Twitter konusu gibi bakmıyorum ben. Ülke olarak çok zor günlerden geçiyoruz. Doğrularla yanlışların çok birbirine karıştığı, sapla samanın çok birbirine karıştığı günlerden geçiyoruz. Dolayısıyla sadece Twitter konusuna bakarsak yanlış yorumlar çıkabilir. Türkiye eskisinden çok daha güçlü bir ülke ve o yüzden de ben eminim ki özellikle şu önümüzdeki seçim süreçleri biraz bir durağanlık getiriyor ve getirecek. Ama ondan sonrasında özellikle gençlerin, özellikle yeni neslin siyaset kurumunda ya da sivil toplumda çok daha etkin, aktif rol alması gerektiğini görüyoruz bu süreçte. Çünkü alternatif eksikliği çok fazla var. İnsanların kendini temsil ettiğini düşündüğü, gerçek anlamda temsil ettiğini, her şeyle temsil ettiğini düşündüğü bir düzlem yok. Tam olarak demokrasiden söz edemeyiz çünkü insanlar sadece bir lider veyahut da bir parti seçebiliyorlar şu anda. Ve bunu da bir takım tutar gibi yapıyorlar. Dolayısıyla alternatif üretmek zorundayız. Özellikle önümüzdeki dönemlerdeki yaşanacak sorunlar karşılığında alternatif üretmek zorundayız. Ama eminim ki ben çürük elmalar ayrıştırıldığında, her kurumun içinde var olan çürük elmalar ayrıştırıldığında çok daha iyi günlere gideceğiz. Bir kurumu olduğu gibi sadece içindeki çürük elmalardan dolayı tamamen kötü olarak algılamak ya da adlandırmak bence yanlış. Şu anda her kurumun içinde eksikler, yanlışlar, iyiler, kötüler var. Dolayısıyla tamamen iyi ya da tamamen kötü maalesef hiçbir yer değil. Dolayısıyla şu andaki siyaset kurumu, şu andaki hükümet, şu andaki mevcut siyasal partiler kendilerini geliştirmek durumundalar. Bunu gençlerin son dönemde yaptığı hamlelerden görüyoruz. Bunu gençlerin önde olduğu hareketlerden, hareketlenmelerden görüyoruz. Ve Twitter dediğim gibi, başta söylediğim gibi sadece bir Twitter olayı değil. Tamamen aslında bir kabuk değişimi. Tamamen bence bir annenin doğum sancıları gibi. Yahut da bir depremden sonra dünyanın yeniden yerleşmesi gibi. Artık eski devir kapandı. Artık gençlerin çok daha etkin olduğu bir dönem. Artık devlet algısı değişti. İnsanlar eskiden böyle bir önünde saygıyla eğildiği bir devlet kültürü vardı. Eskiden devlet dediğimiz kurum ya da bir polis, asker dediğimiz kurumlar tartışılmazdı. Ama bugün insanı baktığımız zaman her şeyi sorguluyor, her şeyi anlamaya çalışıyor, baştan dizayn etmeye çalışıyor. Dolayısıyla liderlik kavramındaki gibi insanların tamamen biat ettiği, tamamen önünde eğildiği kurumlardan artık çıkıyoruz. Dolayısıyla devlet de bunun bence bocalamasını yaşıyor. Gençlerin kendisine tamamen itaat etmesi gerektiğini ya da insanların tamamen itaat etmesi gerektiğini düşünüyor.
Ve bu algı yavaş yavaş değişiyor. Yani ben bu hiçbir ameliyat neştersiz olmaz. Hiçbir doğum kansız, sızısız, ağrısız, acısız, gözyaşsız olmaz. Dolayısıyla bunların ben güzel günlerin doğum sancıları olduğunu düşünüyorum. Twitter'a da çok fazla, Twitter'ın kapanması, açılması çok önemli değil. Bu mutlaka çözülecek bir şey. Ve bu da doğum sancısının bence bir parçası. Dolayısıyla güzel günler göreceğimize ben yürekten inanıyorum. Çünkü gençler bu ülkeyi gerçekten çok seviyorlar. Ve sahipleniyorlar. Dolayısıyla bu jenerasyon değişimi, bu karın ağrısı, bu sancılanma geçecek. Bu depremden sonraki o işte ya dünya Big Bang, bir anlamda Big Bang yaşıyoruz. Hani kıtalar ayrışıyor, araları sular doluyor, okyanuslar, dereler, tepeler yeniden oluşuyor. Dünya, kendi dünyamız yeniden inşa ediliyor. Dolayısıyla ben gençlerin ümit var olması gerektiğini düşünüyorum. Ve hangi düşünceden olursa olsun, hangi ideolojiye bağlı olursa olsun kesinlikle şurayı her an çalışır durumda tutmak zorundayız. Ve hiçbir şey olduğu gibi kabul etmeden, özellikle bu bilgi kirliliğinde hiçbir şeyi gördüğümüz gibi kabul etmeden, hiçbir şeyi araştırmadan hayatımızda doğruymuş gibi kabul etmememiz gerekiyor. Çünkü çok ciddi anlamda dezenformasyon var ve bunun önüne geçmenin yolu tabii ki yasaklama değil. Ama bizler de kullanıcılar olarak çok daha aklı başına davranmalıyız. Neyi paylaştığımızı, niye paylaştığımızı, kime hizmet ettiğimizi ya da bilmeden kime hizmet ettiğimizi bence bilmek zorundayız. Dolayısıyla bugünler geçecek. Bunlar zor zamanlar böyle. Fırtınalı günlerde normal günlük alışverişimize, yürüyüşümüze gidebiliyor muyuz? Hayır, bekliyoruz. Ama bu sonsuza kadar bekleme mi? Değil. Tabii ki o fırtına dinecek, arkasından güneş doğacak, arkasından gökkuşağı yine çıkacak diyorum. Kesinlikle gençler, özellikle yeni gençler, 13, 14, 15 yaşındaki gençler dünyaya geldikleri gibi Bismillah deyip böyle bir ne oluyoruz, nasıl bir dünyaya geldik demesinler. Her ülkede, her toplumda, dünyanın her yerinde inişler çıkışlar var, çıkışlar olacak. Hem ekonomik anlamda var. Bir taraftan biz de bunun sosyal veyahut da sosyolojik bir tarafını yaşıyoruz, benzerini yaşıyoruz. O yüzden kesinlikle ülkeden ümit var olmak zorundayız. Ümidi kesemeyiz. Çünkü var bir tane toprağımız var, bir tane ana yurdumuz var. Bu ülkede kardeşçe yaşıyor olmamız gerekiyor. Bunu öğrenmemiz, buna alışmamız gerekiyor. Ve ne yaparsak yapalım, sadece birisine karşı olduğumuz, sadece birilerinin karşısında olduğumuz için bu ülkenin topraklarına zarar verme hakkımız yok. Bu ana gerçek, bu esas var olan hakikat. Bu ana hakikati birinci öncül olarak kullanmazsak, kabul etmezsek, başkalarının sırf birilerine zarar vermek, sırf bizimle farklı düşünen insanların önünde engel olabilmek için ülkeye zarar veriyor olmamamız gerekiyor. Bence birinci kural bu.
Ve emin olun ki ülke güzel taraflara, güzel yönlere, güzel ufuklara, yeni parlak ufuklara doğru yola çıkıyor. Daha da güzel günler göreceğiz. O yüzden de gençlere düşen rolleri çok iyi ayırt etmemiz gerekiyor. Ve sadece şikayet eden, sadece problem üreten, sadece sorunları söyleyen değil, çözüm önerileri üreten ve karşıdakinin her zaman kötü niyetli olduğunu düşünmeyen, karşıdakine her zaman bir düşünme payı bırakan, birbirini anlamaya çalışan, birbirini dinleyen, hangi düşüncede olursa olsun aynı sofraya oturabilecek, beraber bir çay karıştırabilecek insanlar olmamız gerekiyor. Çünkü düşünce farklılıkları bizim zenginliğimiz. Bir orman düşünün, bütün ağaçlar aynı yeşillikte olsa tek bir yeşil görürüz ve bu bize o ormanın verdiği güzelliği, keyfi asla vermez. Ormanı orman yapan şey renklerin, tonlarının farklılıklarıdır. Dolayısıyla bu farklılıkların farkında olup bunun bizim güzelliğimiz olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Bunun dışındaki bütün şeyler, bütün problemler bence detaydır ve kesinlikle çok kolay bir şekilde çözülecektir. Yeter ki biz biz olalım. Gerisi bence birbirine bağlı küçük küçük problemler ve çorap söküğü gibi bence düzelecek ve eski güzel günlere, daha da güzel günlere hep beraber gideceğiz.